Merhabalar kardeşler, İngiltere'den selam. Ben Steven. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Bugün birlikte Rab'bin Sofrası almak istiyoruz. Umarım hazırlandınız. Benim böyle ekmeğim var, şarabım var. Ama ona gelmeden önce birazcık paylaşmak istedim. Çünkü bugünlerde hep salgın var ve hastalık var ve bunu düşününce bir ayet aklıma geldi. Markus 2:17. İsa Ferisiler ile konuşuyor ve diyor onlara, sağlamların değil, hastaların hekime ihtiyacı var. Ben doğru kişilerin değil, günahkarlara çağırmaya geldim. Ve ilginç bir gerçek var Hristiyan hayatlarımızda. Çünkü bir yanda biz yeniden doğduk, biz aklanmışız, biz kutsallaştırılmışız ve bununla birlikte bir cesurumuz var. Tanrı huzuruna serbestçe yaklaşabiliriz, baba diyebiliriz. Ama öte yanda hala günah ile uğraşıyoruz. Hala günah işliyoruz. İstemeden, belki isteyerek günah işliyoruz. Ve hala bir hekime ihtiyacımız var. 1. Yuhanna 1. bölüm 8. ayet 9. ayet diyor. Günahımız yok dersek kendimizi aldatırız. İçimizde gerçek olmaz. Ama günahlarımızı itiraf edersek güvenilir ve adil olan Tanrı günahlarımızı bağışlayıp bizi her kötülükten arındıracaktır. Dikkat ettiniz mi? Aldatmak kelime geliyor burada. Çünkü günah çok aldatıcı bir şeydir. Şu konuda biz günah işliyoruz ve ama aldatıcı olduğu için kendimize yok ya işte günah değildi diyoruz. Yoksa diyoruz ya işte bu benim kişiliğim sadece. Yani önemli bir şey değildi. Ama böyle bir yaklaşım bize yardım etmez. Böyle bir yaklaşım işte Ferisilerin <laughs> yaptığı gibi doğru kişiyiz diyorlardı. Ama aslında asıl gerçek onlar doğru kişiler değillerdi. Onlar bizim gibi hekime ihtiyaç olan kişilerdir. Ve bu sebep için Rab'bin sofrasına almak istiyoruz bugün. Çünkü Rab'bin sofrasına geldiğimizde ilan ediyoruz. Rab, ben günah işledim. Sen benim hekim, sen benim doktorumsun. Ve sana gelmek istiyorum.
O yüzden kendimizi hazırlayalım. Bir dua edeyim. Ondan sonra 1. Korintliler 11. bölümü okumak istiyorum. Ama biraz zamanı verelim Rab'be. Rab, ben <laughs> bu arada İngiltere'de dua ediyorum. Ama kendim ve Türkiye'deki kardeşlerim için dua ediyorum. Rab lütfen işlediğimiz günahlarımızı göster. Rab günah aldatıcıdır. Rab bizi aldatmasın. Rab lütfen Rab kendimizi göster. Rab işlediğimiz günahlarımızı sana getirmek istiyoruz ve onlardan tövbe etmek istiyoruz. Amin. 1. Korintliler 11. bölüm 23. Size ilettiğimi Rab'den öğrendim. Ele verildiği gece Rab İsa eline ekmek aldı, şükredip ekmeği böldü ve şöyle dedi: Bu sizin uğrunuza feda edilen bedenimdir. Beni anmak için böyle yapın. Aynı biçimde yemekten sonra kaseyi alıp şöyle dedi: Bu kase kanımla gerçekleşen yeni antlaşmadır. Her içtiğinizde beni anmak için böyle yapın. Bu ekmeği her yediğinizde ve bu kaseden her içtiğinizde Rabbin gelişine dek Rabbin ölümünü ilan etmiş olursunuz. Bu nedenle kim uygun olmayan biçimde ekmeği yer ya da Rabbin kasesinden içerse Rabbin bedenine ve kanına karşı suç işlemiş olur. Kişi önce kendini sınasın, sonra ekmekten yiyip kaseden içsin. Çünkü bedeni fark etmeden yiyip içen, böyle yiyip içmekle kendi kendini mahkum eder. Rab bu ekmek, bu kase için teşekkür etmek istiyoruz. Rab bize verdin Rab bu ikisi. Rab ve bunlara aldığımızda seni anmak istiyoruz. Rab bizim günahlarımıza karşılık olarak Rab çarmıha geldi ve artık Rab yeni bir anlaşma bizi sağladı. Rab bizi bereketle, hepimizi bereketle Rab. Bu ekmekten aldığımızda, bu kaseden içtiğimizde seni anmak istiyoruz. Lütfen Rab, kutsal ruhun Rab tekrar dök üzerimize ve hepimizi bereketle. Rab, hekime ihtiyacımız var. Bu sebep için bu ikisinden alıyoruz. İsa Mesih'in ismiyle. Amin.
O yüzden kardeşler, yiyoruz. İsa Mesih'in bedeni anarak ve onun kanını anarak. Rab sizi bereketlesin. Sizi bol bol bereketlesin. Sizi seviyorum. Öptüm.